Dürümle firmasına ait olduğu anlaşılan bir personel girişinin önünde, bu AVM'lerde var biliyorsunuz, depolara ya da mutfaklara açılan bu kapılar, mal giriş çıkışının yapıldığı. Bakın görüyorsunuz, paletle getirilmiş, içeriye alınmak üzere orada duruyor. Herhalde o anda da belki ürünler içeri mi alınıyor bilmiyorum. Fresh World isimli muhtemelen dondurulmuş ürünlerin olduğu koliler. Sağda kızartmalık patatesler. Bunlar paketli kolilerde falan ama tabii dün de şok marketlerdeki dondurulmuş dolap rezaletini söylemiştik. Bunların da çözülmemesi lazım. Bunlar da dondurulmuş ürünler. Ne kadardır orada duruyor bilemiyoruz. Ama şu etler nedir ya? Adana, Urfa kebaplar muhtemelen, şu hallere bir bakar mısınız? Açıkta öylece konulmuş. Ve bunlar muhtemelen yüksek, çok yüksek fiyatlarla pişirilip insanlara satılan ürünler. Şu reklamları buldunuz mu? Bir koyalım. Bakın böyle pazarlanan ürünler bunlar. Havalı, havalı cakalı bayağı güzel reklamlar. Ama gerçek bu. Bu arada bu firma tavuk dünyasına aitmiş. Ben bilmiyordum. Bu yapılan hijyen koşullarına aykırı, kamu sağlığını tehdit eden duruma karşı tabii ki de kurumları göreve çağırıyoruz. Fakat asıl sorun olan bunları hasbelkader bizim görmemiz. Biri çekmiş de denk gelmiş de işte biz de gördük. Kim bilir arkada daha neler oluyor dedirten, hepimizi düşüncelere sevk eden görüntüler. Bu arada dondurulmuş Urfa, dondurulmuş Adana, dondurulmuş patates, dondurulmuş ekmek, dondurulmuş falan derken tam olarak ne yediğimizi bilmediğimiz, bilmek istesek de yeterince öğrenemeyeceğimiz bir süreçten geçiyoruz.